Herkese merhaba. 2023 sonundan gelen geçmiş dönem karları ve geçmiş dönem zararları için enflasyon düzeltmesi yapılacak mı diye bir soru geldi. O soruya istinaden bir örnek hesaplama yaptık. Tabii cevap olarak da metin olarak da yine bu içerikte size bahsedeceğiz. Bilindiği üzere 2023 sonu gelir tablosundaki brüt satışlar toplamı 50 milyon liranın altındaysa 2024'ün ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapılmayacak. Yine 2023 sonundaki bu tutarları 50 milyon TL'nin üstünde olan mükellefler 2024'ün ikinci ve üçüncü döneminde de enflasyon düzeltmesi yapmaya devam edecekler. Dolayısıyla bu içerik artık 2024'ün ikinci ve üçüncü döneminde enflasyon düzeltmesi yapmak zorunda olan 2023 sonundaki gelir tablosu brüt satışlar toplamı 50 milyon liranın üzerindeki olan mükellefler için geçerli. 2024'ün ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde 2023 sonundan gelen geçmiş dönem karları ve geçmiş dönem zararları hesapları için enflasyon düzeltmesi yapılması gerekiyor. Bu hesaplama tekniğinde geçmiş dönem karları hesapları gider etkisi yaratacak, geçmiş dönem zararları hesabı ise gelir etkisi yaratacak. Bunun tabi firmalardaki farklı senaryolara göre karı arttırıcı, vergiyi arttırıcı ya da karı ve buna bağlı olarak vergiyi azaltıcı durumlarda yaşanabilecek. Burada bir örnek hesaplama tablosu yaptık. Bu örnek hesaplama tablosunda firmanın öz kaynakları güçlü ve aktiflerindeki varlıkların çok büyük bir kısmını öz kaynaklardan temin ediyor şeklinde bir tablo bu. Burada enflasyon düzeltmesi öncesindeki bilanço, enflasyon düzeltmesi sonrası bilanço, 30 Haziran ve enflasyon düzeltmesinin farkları var. Aktiflerde parası olmayan kıymetler içerisinden olan stok, sabit kıymet ve amortismanların değerlemesi sonucu 468.543 lira aktif tutarları artırıcı mahiyette bir değerleme, düzeltme olmuş. Bu düzeltmenin firmaya aynı zamanda aktifleri arttırırken 698 hesaba ve oradan da 648 hesaba bir gelir etkisi var. Tabii 698 hesap netleştirip gelir tablosunda enflasyon düzeltmesi karları ya da zararları oluşuyor. Bu sadece aktif için bu kadarlık farkı ifade ediyor.
Pasifte de belirttiğimiz gibi kısa vadeli yabancı kaynaklar toplamı var ve tutarı küçük. Ağırlıklı olan tutar da öz kaynaklarda. Öz kaynaklarda sermaye, sermaye düzeltmesi olumlu farkları 2023'ten gelen yasal yedekler, özel fonlar ve bu özel fonlarda enflasyon düzeltmesine tabi olan özel fonlardan oluşuyor. Demirbaş Yenileme Fonu ve stok affından gelen tutarlar var ve geçmiş yıl karları var. İşte bu içerikteki sorunun cevabı. Bakın burada da taşıma katsayısı da düzeltilmiş zaten. Ve bir de dönem kazancı var. Burada pasif hesapların ki aslında öz kaynaklardan oluşuyor. Düzeltilmesi sonucu 1.481.000 liralık bir aktif pasiflerde artış olmuş. Pasiflerdeki artış gider etkisi yaratıp vergi azaltıcı yine etkisi var. Ve toplamda da firmanın pasifleri yine aktiflerinde olduğu gibi düzeltme sonucu artmış. Enflasyon düzeltmesinin gelir etkisi olan aktiflerdeki artış 468, pasiflerdeki artış 1.481 ve toplamda 1 milyon 12 bin liralık bir net enflasyon düzeltmesine gider etkisi oluşuyor. Bu gider etkisi de burada bir vergi hesabı yaptık. Enflasyon düzeltmesi öncesi sonrası ve enflasyon düzeltmesi farkı diye. Burada da brüt kârı ve net kârı azaltıcı bir etki de görünüyor ama bunların ne kadar hani fiili olduğu tabii biraz tartışılır. Durumsallık ilkesi geçerli. Dolayısıyla biz burada bu içeriğin konusu olarak enflasyon düzeltmesi öncesi 2 milyon 500 bin lira bir vergi ödenirken düzeltme sonrası 2.246 ödeniyor. Dolayısıyla 253.231 lira 25 kuruşluk bir vergideki net gider etkisi nedeniyle daha az ödenen bir kurumlar vergisi var. Elbette dediğimiz gibi burada yine başka başka senaryolarda ters durumlar olabilir. Ya da işte burada da bir yandan da aktiflerin iyi yararlanılamamasından kaynaklanan bir takım zararlar olduğu söylenebilir. Ya da işte bankalardaki paraların işte faiz geliri varsa veya başka gelirler varsa buradaki vergi etkisi olduğu gibi birçok şey söylenebilir tabii ama hani biz burada özellikle en azından enflasyon düzeltmesi çerçevesinden bakıldığı zaman onun vergi ve hesaplama tekniği açısından burada öz kaynakları güçlü olan firmalarda enflasyon düzeltmesinden dolayı gider etkisi oluşuyor ve bu hatta artık 2024'ten itibaren de vergili olacak diye adlandırıldığı için vergi etkisi oluyor ve burada da vergi etkisi işletme açısından daha vergi azaltıcı bir etki oluyor. Eğer burada aktiflerdeki değerlenen varlıkların çok olduğu bir senaryo olsaydı ya da geçmiş dönem zararları çok olsaydı bu sefer ters durum olacaktı. Hatta hiçbir şeyin olmadığını, firmanın boş olduğunu ve geçmiş dönem zararları olduğunu örneğin ya da yüklü miktarda olduğunu düşünseydik bu sefer de zarar artmasına rağmen burada hiç vergi ödenmezken daha fazla veya vergi ödenmek durumunda kalınacağı, hatta yüksek vergi ödenmesi gerekeceği gibi bir senaryoda gerçekleşebilirdi.